Burada ekmeğin arasına eti koyup veriyor.
Geç.
Evet, buyurun.
Evet, Gaziantep'in en güzel lokantalarından birinde kayda başladık. Ustamızın ismini alabilir miyiz?
Ocakbaşı keyfi yapıyoruz. Ocakbaşı keyfi yapıyoruz.
Ustamızın adı neydi?
Ustamızın adı Müfit.
Nasıl?
Müfit.
Evet Müfit Usta, bize bir menüden bahseder misiniz?
Menümüzde şu an tavuk sarma var.
Nasıl?
Tavuk şiş var.
Tavuk şiş, tavuk sarma.
Kelle paça, döner, İskender, beyran.
Fiyatlar nasıl burada? Halkın cebine göre mi? Pahalı mı?
Evet.
Ne kadar?
Gördüğünüz gibi halkı çekin biraz.
Halkı çekelim. Beyefendi memnun musunuz burada?
Müfit Usta bir kavurma var hele.
Beyefendi memnun musunuz?
Memnun olmasam neyim kardeşim?
Belki ucuz diye geliyorsunuzdur.
Neresi ucuz? 10 milyona dürüm satıyorlar.
Ucuz diye. Beyefendi dürümler ne kadar burada?
Islak mendil 1 lira.
Kamera pek alışık değilim, biliyor musun?
Evet.
13 milyon altında mı?
Ben de alışkın değilim. Böyle emanetten tutuyorum zaten elimde.
Abi iki kavurma versene.
İki kavurma. Beyefendi o paraya bakabilir miyiz?
Biri tavuk, biri tavuk. Biri tavuk.
Yok kavurma.
Biri tavuk.
Tavuk mu?
Şimdi tavuk edi ha.
Kavurma ne kadar beyefendi? Beyefendi.
Göstermeyin parayı.
Parayı gösteren girişi.
Göstermeyin. Göstermeyin.
Yeri bakayım.
Bir kavurma Ne yazına bakma, hepsi aynı fiyat.
Dur şurada üniversiteli arkadaşlara yanaşacağım. Ben geç oradan.
İsmail sıfır burada İsmail.
Vallahi hepsi aynı.
He? Beyefendi kavurma ne kadar?
Şöyle.
İşimden memnunum de.
Fişi göster. Gördük fişi. Evet. Reklamı aldık. Ne kadar kavurma? 1,5. İyi, fena değilmiş ya.
Sergen, Efe
Efekt ver. Neyse müşterilerimize doğru gideyim ben. Mahir abi neredesin?
Hocam ne yedik falan diyor.
Sen niye çek?
Hocam ne yedik?
Bir şey yemedik.
Yemedik. Biz reklam yapacağız oğlum.